Hepinize merhabalar dostlar. Bugün sizlerle ilk videomuzu çekiyoruz. Evet, bugün günlerden cumartesi. Tekrardan ben uçuş alanındayım. Her zaman uçtuğum yerdeyim. En çok sevdiğim yer de burası açıkçası. Cihaz olarak cihazımı az çok bilenler bilir zaten. Kırık dökük, her tarafı bantlı vesaire. Kameralar, powerbank, gözlük, kumanda, bataryalarımız ve olmazsa olmaz gofretimiz var. Deneyimiz, denek alanımız kepçe, şu orta kısım. Çoğu hareketi orada deniyorum. Bugün daha farklı birkaç hareketler deneyeceğim. Detayları videoda artık gösteririz. Evet dostlar, ilk kazamızı gerçekleştirdik. Ağaca girdik. Crash flip'le de cihaz çıkmıyor. Ama burada bir makinemiz var. Makineyle kurtaracağız cihazı. Durum güncellemesi. Lensimiz kırıldı ve çamur oldu. Çamuru sildikten sonra uçmaya o kadar engel değil ama gene de tam odak noktasını, ortayı kötü gösteriyor. Bugünlük idare edeceğim. Daha bugün taktığım strap yırtıldı. Bunu artık dikerim, bir şey yaparım. Onun haricinde cihazda başka da bir sıkıntı yok. 5 batarya uçtuk. Bayağı bir gene bir set 4-5 tane prop gitmiş. Şu anlık uçuş güzel gidiyor. Şuraya kalkış standı yaptım. Bataryalarımız orada. Şimdi kaldığımız yerden uçuşa devam. Aha! Evet, arkadaşlarımız geldi. Çok <laughs> kötü bakıyorlar. Cihaz da arkama düştü.
Yas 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 yas.
İnşallah gelmezler. Cihazın düştüğü yerde mükemmel bir yer.
1 minute, 37 seconds later.
Tavuk kuşu mu? Kaz desem kaz değil, ne bunlar acaba? Ya ben bu cihazı buradan nasıl alacağım arkadaş ya? Of, full dikenli bir de. Lan gidin lan. İyice dibime geldiler. Kışt, kışt.
A few moments later.
Şöyle bir bastıralım. Ben de üstüne adım atayım ha. Oh, her yerime şu anda diken batıyor ayaklarımın. Alıyorum. Aldım. Evet. Şimdi de bir de çıkması var. Şöyle cihazı fırlatayım. Of. Allah. Heh. Kışt, kışt. Kaydı bir durdurayım. Kumandayı da alalım. Yavaş yavaş gidelim diyeceğim. Hiç tekin bakmıyorlar. Kumandan bir asayım. Gidin lan. Yürü lan! Yürü! Bir anda üstüne saldıracaklar gibi duruyor ama İnşallah saldırmazlar. Ben şöyle kaçayım. Evet. Aha, gidiyorlar. <laughs> Benim gitmemi mi beklediniz? Ne yaptınız ya?
Evet, düştük. Düşündüğüm kadarıyla şuraya bir yere falan düştüm. Sesten dolayı Beeper'ı duymuyorum. Ya da cihaz ota vesaire dolandıysa da duymaya başladım. Evet, orada. Şimdi kumandayı çıkartalım. Buraya. Evet, bir freestyle'cinin yaşaması gereken durumlar. Yani bunlar kaçınılmaz. Her zaman böyle yerlere girip çıkacaksınız yani. En azından benim gibi uçtuğum yerlerde uçuyorsanız. Bir sıkıntı gözükmüyor. Bataryamıza bakalım. Daha dolu gibi. Var yani. Şurası gene çıkmış. Kaydı durduruyorum. Buradan sonra Lost devam edeceğim. Woohoo! Oh! Woo! RX Lost, RX Lost. Bıktım şu RX Lost'tan ya. Ha, geri bağlanır. Şimdi geri bağlanır. Pervane çarptık, geri bağlanır.
Sıkıntı kardeşim ya. Harbi.
Pervanemiz motora takıldı ve çıkmıyor. Çok uğraştırıyor. Arada bir hep böyle oluyor ama bu sefer bu kadar yani hiç bu kadar uğraşmamıştım. Hala çıkartmaya deniyorum. Bakalım çıkacak inşallah ama ne zaman.